Ağzında salya tümörü olan canımız kirloşumuz vardı. Arkadaşlar en son Sakarya'dan Ankara'ya götürmüştüm. Kirloşumuz tümör ameliyatını olmuştu. Beş gün sonra da ağzındaki dikişler için ameliyat oldu arkadaşlar. Boğazı apse yaptı, bildiğiniz çürüyor. Aynı tümörün oluşması an meselesi. Şu çocuğa yalnız haşladığım tavukları saatlerce acı içinde tutturmaya çalışıp yutmaya çalıştığı tek şey şu tutunduğu tavuklar arkadaşlar. Sizler acı içinde tutmaya çalıştığı tavuklarına bile destek olmuyorsanız ben ne yapacağım arkadaşlar? Allah aşkına ne olur zerre olsun destek olun. Allah aşkına arkadaşlar, Kirloş'un bir yanda aynı tümörün oluşması demek. Ben artık hiçbir şey yapamayacağım. üç senedir de şu çocuğu şehir şehir götürdüm. Kirloş'la yolumun birleşmesi üç yüz bin liraları geçti. Saatlerce diyorum size şu çocuk Allah diyerek şu tavuğu acı içinde yutmaya çalışıp tutuyor. Ne olur zerre olsun destek olun. iki beş gündür de Kirloş'u kortizon antibiyotik tedavisine götürmeye çalıştım. Zerre olsun salyasını durdurabilmek, çürümeyi durduramazsak arkadaşlar Ankara'daki hocamız aynı tümörün oluşabileceğini söylüyor. Kirloş'umuzu tekrar başka bir şehirde, burada olmuyor arkadaşlar, başka bir şehire cerraha götürmemiz gerekiyor. Bütün dişlerinin çekilmesi gerekiyormuş arkadaşlar. Allah aşkına. Ben bir yanda Sakarya Hendek'ten Tokat'a götürdüm. Ön ayağı kırık olan çocuğumuz vardı. otuz dört bin lira ayağına platin takıldı arkadaşlar. Hendek'ten Tokat'a on dört bin gidiş, on dört bin de Hendek'e getirttik. Arkadaşlar iki haftada o on iki bin tedavisi sürdü. Kim bir T L merhamet etti? Kim bir T L destek oldu? Allah aşkına borçlarım daha oldu. Ne olur sizler bu çocuğun da acı içinde yemeye çalıştı bir tane tavuğuna bile destek olmuyorsanız arkadaşlar ben daha ne yapayım? İki günde bir de kirloşumuzun altı yüz T L tavuk bakiyesi var. Bu çocuk su dahi içemiyor. Bir yanda arkadaşlar bu çocuğumuzu aldım. Diğer çocukla <coughs> tedavi gördüğü yerde gördüm bu çocuğu. Bir ablamız e, karşılamaya çalışmıştı bu çocuğun. <coughs> beş altı günde arkadaşlar durumu olmadığı için çocuğu klinikten o da çıkartmak zorunda kaldı. beş gündür serum iğne tedavisi yapılıyordu.